Bugün sütlü pekmezli bir tatlı yapalım beraberce. Onun için önce tenceremi ocağımın üzerine aldım. iki yemek kaşığı un. Biraz tepeleme olsun. Unumuzun rengi değişene kadar tenceremize kavuralım. Unumuzun rengi tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı kadar toz şeker ilave edeceğim. Şimdi bir litre süt kullanacağım. Sütü yavaş yavaş ilave edeceğim. Şimdi yarım su bardağı üzüm pekmezi ilave ediyorum. Bu karışımı muhallebi oluncaya kadar ocağımın üzerinde karıştıracağım. Muhallebi kıvamına geldi tatlımız. Şu anda bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bu tereyağı eriyinceye kadar yine karıştırmaya devam edelim. Tatlımız tam istediğimiz kıvamda oldu. Şimdi sıcak halde bardaklara alacağım. Tatlarımız biraz soğuduktan sonra dolaba alacağım. Yaklaşık beş saat dolapta bekledikten sonra sunuma hazır hale gelecek. Tatlılarımı dolaptan çıkardım. Üzerine ceviz serpiyorum.
Yiyenlere afiyet olsun.